Takma ne olursun. Onlar ipe sapa gelir şeyler değil.
Bize söylüyorsun değil mi bunu? Yani bize.
Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil.
Abi çift ses yaparken
Sana söylediklerimi
kafana takma ne olursun.
Onlar
ipe sapa gelir şeyler değil.
Hep beraber. Seni sevmiyorum dedim.
Yalan.
İstemiyorum artık.
Palavra.
Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz,
beni böyle derbeder,
beni böyle ortalarda bırakma. Ha, ha, ha. La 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 la. La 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 la. Lay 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 la. İster sev ister sevme.
Gel artık.
Ama dön artık. Uyanır uyanmaz düşüncemdesin. Islak ekmek attığım kuşlar alıştılar eve. Onlarla beraber penceremdesin.
Kendi haberi yok.
Ah be bir tanem,
Nerelerdesin?
Nazlı bebeğim, ne alemdesin? Neler oluyor
bize, neler oluyor canım,
neler oluyor sana, bana neler oluyor?
Neler oluyor bize, yine neler oluyor canım, neler oluyor sana, bana neler oluyor?
Neler oluyor bize, yine neler oluyor gülüm, neler oluyor
Bana neler oluyor?
Pardon,
Neler oluyor?
Bize yine neler oluyor Neler oluyor sana?
gülüm?
Bana neler oluyor?
Ağzınıza sağlık.